Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, hali hazırda açmayan kalanşo çiçekleriniz var ise videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Bugün yine açmayan kalanşo çiçeklerimize ve yaprakları solan, sararan var ise dökülen kalanşo çiçeklerimize güzel bir vitaminden bahsedeceğiz ve uygulayacağız arkadaşlar. Öncelikle e, videolarımı paylaşırsanız, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Kısaca desteklerinizi bekliyorum. Abonelik ücretsiz. Bu söylediğim her şey ücretsiz sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bu gördüğünüz kalanşo çiçeğimi ilk tomurcuklandığı günden itibaren e, sizlerle paylaşmaya başladım. Sürekli çiçeğini açar. Yaz kış kalanşo çiçeklerim çiçek açıyor arkadaşlar. Yazın da bunların videoları kanalımda mevcut. Kanalımda izlemek isterseniz videolarımı e, aşağı doğru kaydırarak bahsettiğim videolardan bulabilirsiniz. Kalanşo çiçeğimin bakımını, çoğaltmasını, saksı değişimini, her şeyini kendim yapıyorum. E, yani bu çiçekleri dışarıdan alıp da e, sizlerle paylaşmıyorum. İlk ektiğim günden itibaren videolarım kanalımda var arkadaşlar. Hepsini kendim yetiştiriyorum. Sadece doğal gübreli toprak ile tüm çiçeklerimi ekiyorum. Bu gübreli toprak ile ektiğim zaman çiçeklerim hemen tutuyor. Sizlere de o yüzden sürekli söylüyorum ki doğal gübre bulunuz. Doğal gübre büyükbaş hayvanların gübresi. Bunu zaten videolarımda sizlere sürekli söylüyorum. Ee, doğal gübre bulamayanlar için de alternatif olarak da çay, toprağa çay karıştırıp saksı değişimini ya da çiçeği çoğaltmak istiyorsanız bu şekilde yapın diyorum. Arkadaşlar hem e, bol bol yavru vermesi için ve bol bol çiçek açması için bugün bir karışım hazırladım. Bunu sizlerle beraber uygulayacağız. E, bu karışımımız asla çöpe atmayıp evde de çiçeklerimize değerlendirebileceğimiz harika vitamin. Bakın ben böyle kabuklarını ortadan ikiye böldüm, suyun içerisine koydum. Mandalina kabuklarını, portakal kabuklarını, nar kabuklarını, yani kısacası meyve kabuklarını bir gün ya da iki gün kadar suyun içerisinde bekletin. Sonrasında e, suyun içerisinde beklettikten sonra e, kabuklarını alıyoruz.
Suyunu çiçeklerimizin toprağına ayda bir kez bir bardak olarak döküyoruz. Meyve kabuklarındaki vitamin çiçeklerimize, köklerine yansıyor. Bu da çiçeklerimizin bol bol tomurcuklanıp çiçek açmasını sağlıyor. Özellikle kalanşo çiçeklerinin dal, bazen yaprakları e, oluşmayabiliyor. Yani boyuna uzuyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizin e, çiçeğinizde böyle bir şey başına geldi mi? Benim daha önce kalanşo çiçeğimin e, sadece dalına uzadığını gördüm. E, dallarındaki yaprakları boştu. Öyle bir sorun yaşıyorsanız böyle bir e, vitamin hazırlayın. Kabukları çöpe atmayıp bunu e, çiçeklerinize döktüğünüz zaman hem bol bol yaprak yapar, dal çıkarır, yavru verir. Hem de e, bol bol çiçek açar gördüğünüz gibi. Bu renk çiçek açan e, var. Bir tane de az daha bunun açığı var arkadaşlar. E, pembe, pembe gibi öyle söyleyeyim. Onu da göstereceğim birazdan. Bu da beyaz açan. E, zaten bundan yavru alaraktan bunu da tekrardan çoğaltmıştım. İkisi aynı cins, aynı renk. Ben e, özellikle kalanşo çiçeklerimin e, bir gün içerisinde bir bakım belirledim onlara. Öyle söyleyeyim, bakım diyeyim. E, mesela ne yapıyorum? Kalanşo çiçeklerimi normalde evin içerisinde tutarım. Serin, e, aydınlık bir ortamda, ısı olmayan bir ortamda tutarım. E, ama gün içerisinde mutlaka her gün e, üşenmeden bunları açık balkonuma iki saat kadar çıkarırım. Bu yağmur da olsa, soğuk da olsa, güneş de olsa hiç fark etmez. Öyle alıştırdım çiçeklerimi. E, günde iki saat kadar balkonuma çıkartıyorum. Ve o dışarıdaki e, güneş varsa güneşin vitamini, yoksa yağmurun suyu çiçeklerime çok iyi geliyor. Sonrasında tekrardan çiçeklerimi aynı evin içerisinde durdukları yere alıyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Özellikle güneş olduğu zaman güneş vitamini almaları şart. Kalanşo çiçeği budanır mı diye e, bir yorum yazmışsınız bana. Tabii ki de budanır. Neden budanmasın? Çok da güzel gelişir arkadaşlar. Evet, eğer kalanşo çiçeğiniz dalına uzuyorsa, yaprak vermiyorsa budayabilirsiniz. Eğer kalanşo çiçeğiniz bitlendiyse, ne yapsam ne etsem bit, pamuk, pamukçuk hastalığı yapışkan bir, e, bir şey oluyor biliyorsunuz özellikle kalanşo çiçeklerinde. Eğer buna yakalandıysa budayabilirsiniz. Hiç endişe etmeyin, hiç korkmayın. Zaten bununla ilgili de bir videom var. Ben de budamıştım zamanında. Çok da güzel e, yeni dallar, yeni yapraklar vererek kendini Geliştiriyor ve gençleştiriyor arkadaşlar. Budama işlemini yapabilirsiniz. Ama böyle sağlıklıysa, bol yapraklıysa ve çok da güzel çiçek açıyorsa budamaya gerek yok. Evet, bir yandan da yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Ee, bir arkadaşımız, evet ben de çay verdim, çiçeklerim açmayan çiçeğim e, gerçekten çiçek açtı, teşekkür ederim yazmış. E, ben de teşekkür ederim. Ben zaten çayı sizlere her videomun başında mutlaka e, söylüyorum. E, çay demi, çayın çöpü, çayın posasını ben sürekli veriyorum. Ayda iki kez, üç kez. E, çiçeklerim sağlıklı olsa da, çiçek açsa da e, ben bunu çiçeklerime veriyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde de e, sinek böcek yapmadı. Sizlerle zaten videolarımı paylaşıyorum. E, yakından da çekiyorum gördüğünüz gibi. Bir sinek falan olsa görürsünüz, uçuşur falan. Ama sinek böcek yapmıyor. Çayın çöpü belki nemli olduğu için, ıslak olduğu için e, sizlerde oluştuysa, havasız bir ortamda kalırsa, sıcakta falan ne yapacağız? Çayın demini, e, demi yapmaz posasını, çöpünü e, toprağa koyduğumuz zaman çiçeğimizi dışarıda kuruyana kadar beklettikten sonra sinek böcek yapmaz arkadaşlar. Çay çok etkilidir. Çayı tüm çiçeklerinize <clears throat> gönül rahatlığıyla verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet. Ee, sormak istedikleriniz var ise yorumlara yazın arkadaşlar. Siz nerede oturuyorsunuz diye sormuşlar. Ben Samsunluyum arkadaşlar. Samsun'da oturuyorum. Ee, çiçeklerim de çoğu açık balkonumdadır. Evin içerisinde duranlar da evin içerisindedir. Ee, bu da bir yorum sormuşsunuz. Çiçekleriniz hep dışarıda mı duruyor diye. Hayır. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.